Abi sen İtalya'da olan olayları gördün mü?
<laughs>
İtalya'da ne oldu Mami? Ne oldu İtalya'da ya?
Bu şey muhabbetinden hani Torino muydu? Neydi lan elemanın ismi? Tonali he. Tonali'nin muhabbetinin bayağı büyüdü.
Ne oluyor, ne oluyor? Olay ne? Dün öğrenildi ki Milano Savcılığı Tonali ve Fagioli davası ile ilgili yeni bir soruşturma başlattı. Bu sefer 11 oyuncu şüpheli. Florenzi, Zaniolo, Di Maria, Paredes, Bellanova, Ricci, Buonaiuto, Cancellieri, Junior Firpo, Perin, McKennie. Ne oluyor abi, ne oluyor?
Devam hatta.
Zaniolo da var ha işin içinde.
Evet. Bir de Zaniolo poker oynayamıyormuş. Şöyle bilgi var. Kötü oynuyormuş.
Kötü müymüş?
Kötü evet.
He. Mami sen bu olaylara nereden eriştin Mami?
Sabah 8'de açtım Twitter'da önüme düştü.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Beyler chat ne diyorsunuz bu konu hakkında ya? Fagioli ve Tonali'den artık sadece basit bahisçiler olarak değil, bu sistem içinde oyuncuları toplayan ve onların bahislerini alan kişiler olarak şüphelenir. Abo. Oyuncular kumar borçlarını ödemek için Milano savcısı tarafından bugün kapatılan Elysium kuyumculuğunda sahte Rolex alımları yapıyordu. Oyuncular parayı yatırıyor, fatura alıyor ama saati almıyordu. Soruşturmaya göre Fagioli'nin kredi kartı kuyumculuğun kullanımına bırakılmış ve kuyumculuğun kasasında bulunmuş. Faturalarda borçları kapatmaya yardım eden Gatti gibi soruşturma kapsamında olmayan diğer oyuncuların isimleri de yer alıyor. Fagioli, Gatti'yi bahis demiş kötü bir eleman olarak nitelemiş çünkü az harcıyor demiş. Yine de Gatti Fagioli'nin borçlarını kapatmak için 40.000 avro vermiş. Vlahovic ise 3 gün içinde 50.000 avro değerindeki saatten 2 defa satın almış.
Ama o bizim futbolcumuza laf ediyorlar.
Lan daha bir şey de yapmadık biz, bunu almıyoruz biz. Dur be amına koyayım sen de hemen bizim futbolcumuz diyor ya. Tonali'nin organizatörlere yaklaşık 500.000 avro, Fagioli'nin ise 380.000 avro borcu olduğu söyleniyor. Organizatörlerden biri Fagioli'ye şu oyuncuyu getir sana hediye veririm demiş. Zaniolo'yu... Oğlum bir şey söyleyeceğim ya. Bu Tonali ile Fagioli yıllık ne kadar kazanıyor?
Ha, abi bakalım.
Bakalım hemen. İstiyorsan sen bak direkt yanında şeydi.
Ya bu paralar tamam, bu paralar büyük
Ha,
Patoloji.
paralar. Bak tamam büyük paralar ama yani ne Tonali'ye 500.000 avro koyar ne de Fagioli'ye 380.000 avro koyar gibi geliyor bana yani. Bence bunlar az yazılmış, ben size söyleyeyim.
Abi
Bence daha büyük borçları olabilir.
bence doğru değil.
Ya da gerçekten ortada bir şey olmayabilir. Oğlum harbiden Tonali için 500.000 avro ne lan? Biraz bir düşünelim, mantıklı düşünelim Arda.
bir boklukla. Ama bir şey diyeyim mi?
Abi 6 milyon alıyormuş bu sene.
Az olup belli etmemek için de böyle yapmış olabilirler.
Bence çok. Lan Yusuf, hepimiz için çok. Bu nasıl bir bakış açısı bu Yusuf?
Ama sahte Rolex işi ne iş bilemedim.
Abi bak 2022'de Tonali
Sahte Rolex dediği sahte Rolex saat sahte değil. Anladın mı orayı?
Tam para ödüyor. Para ödüyor anladım da.
Parayı ödüyor. Parayı ödüyor butiye.
aklama gibi düşün.
Butiye parayı ödüyor. Saat almıyor. Para çekiyorlar oradan.
İşin içinde abi bu araştırılsın. Araştırılsın. Zaniolo'ya ceza gelecek büyük ihtimalle. Zaniolo'ya ceza gelecekse Galatasaray'ın 6 puanı silinmeli abi.
Bak şöyle söyleyeyim.
Kesinlikle.
Kimse kusura bakmasın.
2022'de
Galatasaray'ın 6 puanı silinmeli abi.
Tonali senelik 2 milyon kazanıyormuş abi.
En az 6, en fazla 12 bence.
Bir dakika, bir dakika. Biz ne yaptık? Biz ne yaptık?
Abi bilmiyorum, Zaniolo da girmiş işin içine Umut. Abi vuruyor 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 vuruyor.
İddia var orada abi.
Abi vuruyor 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 vuruyor. Sizden de 6 silinsin o zaman, Vlahovic'le ilgileniyorsunuz.
We are the people.
Hayır, biz ilgilendiğimiz için bize 3 silinebilir. Amına koyayım, yine aynı şeye geldik. Siz yine bizim önümüzde oluyorsunuz değil mi böyle bir mantıkta?
Evet.
Yine averajla önümüzde oluyorsunuz değil mi? Öyle bir mantıkta.
Bizden bir puan silinsin. Bir.
Ay s**eyim ya. Tamam 2 olsun, 2 olsun o zaman. <laughs> 2 olsun o zaman. Var mısınız lan? Bizden 3, sizden 12 Beşiktaş'a verilsin tüm puanlar. Bütün alınan puanlar Beşiktaş'a verilsin. 13 puan. Nasıl?
<laughs> Şeye bakacağım.
Kaçıncı oluyor Beşiktaş öyle olunca?
Tam tam ona bakıyorum. Beşiktaş'a şu an 13 puan eklenirse 51 <laughs> puan. Yok lan, 61 oluyor.
Bizden ne diyor? Bizden 3 çık.
Biz kaça düştük? 65'e düştük.
Tamam, Galatasaray'dan 10 çık.
64 oldu, şampiyonuz.
Yes be! Yes! Bravo. Yes. Beşiktaş 51 mi oluyor dedin sen?
Ha.
Oğlum 13 puan alıp nasıl 51 oluyor Beşiktaş?
61 61 dedim abi.
Beşiktaş bizi Kadıköy'de yenerse şampiyon oluyor o zaman.
Abi şöyle, bizim maç eksiğimiz var şu an.
He, tamam. Güzel.
Ha bir de bize bir 3 daha ekle. Oo. Tamam.
Tamam abi, güzel. Okey. Olaylar çok karıştı arkadaşlar. Bilmiyorum ama bu Zaniolo Galatasaray'ın başını yakacak gibi duruyor. Fagioli'nin Bellanova, Pinsoglio isimler namını Gatti ve McKennie'yi sisteme dahil ettiğinden şüpheleniliyor. Tonali'nin ise Florenzi'yi getirdiğinden şüpheleniliyor. Yemin ediyorum var ya, isimlere baksana, sanki Godfather filmindeyim amına koyayım.
Abi bir de
Öyle bir şey var ki ortada, böyle bir değişik durumlar var ki yemin ediyorum Godfather filmindeyiz şu an ha.
kamerayı sağ üst alabiliyor musun? Şey yazıyı kapatıyor.
Ya ben okuyorum ya zaten.
Yavaş okuyorsun abi ya. <laughs>
Salak.
Alo.
Tonali'nin ise Florenzi'yi getirdiğinden şüpheleniyor ve ona İtalya takma adını vermiş. Çünkü onu milli takım kampındayken sisteme gizlice dahil etmiş. Abi galiba Tonali içeri giriyor bu arada.
Abi bunlar baron mu?
Bilmiyorum. Tonali baron. Eğer bunlar doğruysa, bu yazılanlar doğruysa Tonali baron abi.
Bence net baron.
Bu net. Zaniolo Ekim 2023'te Torino savcılığı önünde poker oynadıkları platformların illegal olduğunu bildiğini itiraf etti. Zaniolo diğerleri tarafından berbat bir poker oyuncusu olarak görülüyordu. Öyle ki Poker Senza Zaniolo, Zaniolo'suz Poker adında bir WhatsApp grubu bile vardı.
Vay amına koyayım.
Siteden ilk Perin şüpheleniyor. Juventus kalecisi Poker Senza Zaniolo grubunda şöyle yazıyor. Şimdi karantina döneminde oynadığım yere sordum. Orada Pjanic, Diego Costa, Lamela, Totti, Savic, R9 ve Izzo ve daha amına koyduğum herkesi de vermiş.
<laughs> Diego Costa'yı da vermiş ya.
Lan Savic.
<laughs> Amına. Aha, Trabzon'da işin içine girdi.
<laughs> Yarrağı yedi.
Savic.
Lan Trabzon'da işin içine girdi. Trabzon'da girdi işin içine.
Oğlum abi 40 tane Savic var. Hangi Savic?
Abi kim olacak başka? Savic mi olacak ya?
Pjanic de var. Beşiktaş'ta GG.
Pjanic eski.
Abi biz temiziz.
R9 da var abi, Ronaldo.
Arnayım bize gelmediğine göre.
Bir dakika, Pjanic olduğu dönem Beşiktaş şampiyon olmuş muydu?
Bilmiyorum. Ben takip etmiyorum.
Kaçta geldi o?
Pjanic olduğu dönem Beşiktaş şampiyon oldu mu?
Birkaç kere
Yok.
Yok diyor.
Yok yok.
He, aldırıyordum şampiyonluğunuzu az kalsın ha. R9, Izzo ve daha birçokları vardı. Bakalım bizi daha iyi muamele gösterecekler mi?
Totti de varmış.
Hiçbir inceleme altında değil şu an. Fagioli ise grubu De Giacomo'nun platformunda tutmaya çalışıyor. İtalya Futbol Federasyonu kendi cephesinden bir soruşturma başlattı. Şu an için olası yaptırımlar yalnızca ilgili oyunculara bireysel olarak uygulanacak. Kulüpler herhangi bir ceza riskiyle karşı karşıya değil diyor İtalya Futbol Federasyonu.
Tamam, puan silinmiyor.
Yani mantık olarak bu arada düşündüğün zaman aslında doğru. Bu şu anda bunların yaptıklarının eğer doğruysa bu söylenilenler kulüplerini bağlayan bir durumları yok. Bu kendi bok yemeleri aslında değil mi mantık olarak?
Abi kulübü neye bağlayabilir ya zaten?
Evet.
Aynen öyle. Kendi bok yemeleri sonuç olarak yani. İtalya Futbol Federasyonu kendi cephesinden bir soruşturma başlattı. Şu an için olası yaptırımlar yalnızca ilgili oyunculara bireysel olarak uygulanacak. Kulüpler herhangi bir ceza riskiyle karşı karşıya değil. Ancak bu durum 2011 yılında yaşananlara benzer şekilde suçun bildirilmemesi durumunda durum değişebilir demiş. O dönem Siena teknik direktörü olan Conte bu nedenle 10 ay men cezası almıştı.
Ve diyor ki teknik direktör bilip de bir şey yapmadıysa o zaman onlar da suçlu.
Nasıl bilecekler ki? O zaman oyunculardan biri birini söylerse hepsi yanar. Ben size söyleyeyim.
Evet. Evet.
Ya mesela Zaniolo Galatasaray'ın adını verirse ne olacak?
Gitti. Yedaymen Galatasaray futbolda.
Lan biz ne yaptık? Biz ne yaptık? Biz ne yaptık?
Ay bilmiyorum işte.
İsim verirse.
Bilmiyorum işte mesela. Mesela Zaniolo dedi ki şey neydi senin adın? Umut. Zaniolo dedi ki ama mesela Okan Buruk dedi, tamam mı Zaniolo? Ama Okan Buruk'un bu işle bir ilgisi yok.
Hı.
Bir suçu muçu günahı yok. Ne olacak öyle bir şey olursa?
Abi
Bir şey olmayacak.
şimdi çok Galatasaray'da kalırsa olsun isterim yani.
Nasıl kanıtlayacağım bunu? Mesela düşünsene Zaniolo denen sitede, o söylenilen sitede Okan Buruk nickname ile oynamış.
Zaniolo nasıl kanıtlayacak? Abi Okan Buruk'u alsınlar, bizi salsınlar. Ben okeyim o konuya.
<laughs> Koptum amına koyayım.
İsmi bu.
Mesela abi diğer Kosa'da Ali Koç ismiyle oynamış.
Okey abi, okey.
Hemen alın, hemen hemen.
<laughs> Alsınlar.
Hemen alın.
Bunu okey. Hemen alın.
Acunu da alın.
Paket yapsınlar.
Mali polis <laughs>
Ali Koç, Okan Buruk. Abi bu Tonali neymiş böyle ya?
Mali polis yasa dışı bahis organizasyonuna yönelik soruşturma kapsamında Elysium adlı kuyumcudan önleyici tedbir alarak 1,5 milyon euroya el koydu ve organizasyonu yönettiğinden şüphelenilen 5 kişi için ev hapsi talebinde bulundu. Bu 5 kişi arasında hiçbir sporcu bulunmuyor. Söz konusu isimlerin bahis sistemini yöneten sivil organizatörler olduğunu düşünülüyor. Ya amına koyayım, ne salak adamlarsınız. O kadar fazla para kazanıyorsunuz. Hala yani yaptığınız hareketler ya, sizin ben gerçekten beyninizi sikeyim ya.
Abi hataları rüşvet vermemek.
Amına koyayım.
Bak rüşvet yedirseler.
Fagioli ve Tonali'nin, Mami kes çeneni, ağzına sıçtımın malı. Fagioli ve Tonali'nin
Oğlum adam kötü top da oynamıyor ya.
FIFA'da en iyi EO oluyordu ya.
yeniden bir sportif ceza alması beklenmiyor. Bu nedenle bir ek... Zaten bu söylenilenler doğruysa futbol sportif ceza almamaları, direkt hapse girmeleri gerekiyor amına koyayım. Bunun futbolla bir alakası kalmadı artık, anladın mı yani? Bu adamın direkt hapse girmesi gerekiyor. Sportif bir ceza alması değil zaten olay şu an. Ancak ikili açısından asıl risk adli soruşturma boyutunda olabilir.
Abi onu bunu boş ver.
Yani spor hukuku açısından değil, ceza hukuku kapsamında örneğin yasa dışı bahis oynamak ve veya bu yapılarla bağlantılı olmak nedeniyle yargı önünde sorumlulukları gündeme gelebilir. Tonali'yi yasa dışı bahis ağına dahil ettiği iddia edilen kişi Serie D ve Primavera, bunlar ne amına? Primavera Ligi'nde hakemli... Ay, hakem de işin içinde.
Vay orospu be.
Hakem de işin içinde. Hakem de var işin içinde.
Asıl bahisçiyi attım ben sana.
Ya abi inanılmaz, Kaan kaleci olmuş ya.
Bir de kaleci.
Oy, dur bekle, Kaan'a geleceğiz sonra. Guardia di Finanza'nın dikkatini çeken detay Marinoni'nin yıllık sadece 7000 avro gelir beyan etmesine rağmen bir Porsche Macan satın alması.
Of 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 of.
Ali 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 Ali.
Abi alır taksitle.
Vallahi ben özendim. Abdü gerek mi bizde şu işe?
Kanka yıllık 7000 avro gelir beyan etmesi ne demek ya?
Yıllık mı?
Yıllık 7000 avro.
Az. Az az.
Az
Bu bir de Porsche'ye
Bu ne ya?
O aylık olabilir ya bu.
biniyor, yavşağa bak. Bu olağan dışı mali durum onu soruşturmanın merkezine yerleştirdi.
Yanlış yapmış olabilir bence.
Marinoni'nin oyuncularla olan bağlantısı ve bahis organizasyonunun rolü şu anda adli makamlarca derinlemesine inceleniyor.
Amına koyayım belki Magnum çubuğundan çıktı.
Organizatör vergisini nasıl ödeyecek? O Magnum çubuğundan çıkan arabanın.
Abi bence 7000 70.000 falandır ya. O kadar da değildir.
O evet, onu yanlış yazmış olabilir abi. 7000 çok.
Olabilir. Yıllık 7000 çok az oğlum. Organizatörlerden biri Fagioli'ye yazıyor. Bellanova art arda 2-3 tokat yedi. Çok kaybetmiş. Fagioli cevap veriyor. Gülmekten öldüm, yüzde kaç hakkım var?
İşe bak ya.
Piçe bak, bir de arkadaşı para kaybederken gülüyor yavşak.
Bunlar o şey mi abi bunlar? Bunlar şey mi?
Bu ben.
Mafya mı? Bunlar mafya mı?
Aynı organizatör McKennie'yi takdir ediyor gibi görünüyor. 27 Aralık 2022'de Fagioli'ye şöyle yazıyor. Weston iyi çocuk. Neden onu diğer oyunlara da dahil etmiyorsun? Tarih 14 Ocak 2023. Sabaha karşı 02.16. Juventus Napoli'ye 5-1 yenilmiş durumda. Juve kalecisi Mattia Perin, Leandro Paredes'e sanal pokeri tanıtıyor ve WhatsApp grubuna şöyle yazıyor. Futbolda zaten her şeyi kazandı. Biraz pokerde kaybetsin bir şey olmaz. Amına koyayım, hepsi birbirini bu işin içine çekiyorlar.
Abi Paredes de mi varmış?
Adres çekmişler.
Hepsi. Online bahis çetesinin iplerini elinde tutan kişi profesör. Abo profesör ne abi, ne oluyor amına koyayım
Abi sen bu
La
ya.
işleri bu Aa!
Casa de Papel.
La Casa de Papel oldu bu durum. Ne oluyor kanka?
Lan profesör.
Hatırladın mı Abdü?
Profesör Tonali mi?
Hatırladım hatırladım.
Profesörü bildin değil mi?
Tonali değil, başka biri.
Bildim.
Polis ablaya çakan.
Abdü'ye de arkadaş çevresi arasında mesela Tokyo diyorlar.
<laughs>
Hayır bana Rio diyorlar, Rio.
Ya siktir git nereye?
Arda diyor. Arda da Rio, Arda da Rio.
Aseklerin Oğuz abi sana da o zaman şey Nairobi.
<laughs> Ben Rio'yu Abdü.
Sana
Arda'ya Rio, Arda.
Nairobi. Sana Nairobi diyorlar.
Abi biri şey yazdı. O diyoruz yazdı.
<laughs> Oo Abdü ne diyorsun bu olaya?
<laughs>
Asımcan 5 dakika var oğlum.
Profesördü. Tommaso de Giacomo kendisine La Casa de Papel dizisinin karakterlerinden Sergio Marquinha'nın adını takma ad olarak seçmişti. Zaniolo Tommy Kel oldukça uzun boylu ve kirli sakallı.
Bunlar ne abi?
Bu Tommy profesör.
Zidane. Zidane. Zidane.
De Giacomo'nun Fagioli'ye attığı bir mesajda Zaniolo'nun katılımı ile ilgili şöyle diyor. Aferin, onu yakala, benim için çalış, yanında dur. Eğer iyi bir müşteri olursa sana da ödül var.
Fagioli ise cevap veriyor.
Abi.
Beni ödüllendirmen lazım çünkü sana müşteri getiriyorum. De Giacomo, sana 5000 avro bonus yüklüyorum çünkü bana bir müşteri getirdin. Evet, şimdilik dikkat çeken detaylar bunlar. WhatsApp grubumuz olsaydı da adını Poker Senza Zaniolo koyaydık keşke demiş. Bu da sayfanın kendi öz.
Ya pokerden ne olacak ya?
Beyler, ortalık çok karışık bu arada. Yani çok fena, çok fena işler. Çok fena işler. Anladığım kadarıyla Florenzi, Zaniolo, Di Maria, Paredes, Bellanova, Ricci, Buonaiuto, bu adamın adını okuyamıyorum. O Junior Firpo, Perin, McKennie, bunların hepsi içeri girecek. Tonali ve Fagioli ile birlikte.
Bence hayır abi, yanlış.
Ev hapsi demiyor muydu ya?
Tonali, Fagioli içeri giriyor, diğerleri futboldan men ediliyor muhtemelen.
Oo.